Hollywood yazısının e, fotoğraf için en uygun çekilen yeriymiş. Burası. Çift arkadaşlarla tanıştık. N P C karakterlerini hatırlayacaksınız. Bakın burada <laughs> N P C karakterlerinden de şuradaki gökdelenleri çektikten sonra bana Konya gibi geliyor. <laughs> Çok fazla bir <laughs> manzara olarak bir şey yok yani, açık konuşacağım.
Akşam. Akşam.
Konya Akyokuş bilenler bilir.
Akşam
Şu anda bulunduğum lokasyon Terminator filminde Arnold Schwarzenegger'in böyle tamamıyla tesadüf yürürken ara sokaklardan yürüye yürüye gidiyorum. Tam böyle Los Angeles, Kaliforniya deyince oluşan görüntü aklınızda canlanıyor. Mesela şu evlerin güzelliğine bir bakar mısınız? Bakın. Ne kadar güzel. Mahalle de çok güzel. Çok güzel ya burada. Mesela şu evde yaşayacaksın. Şu evde yaşayacaksın. Bir de şöyle bir araba. Çok beğendim. O yüzden de videosunu çekmek istedim. Evet, bugün bilmem kaçıncı gün. <laughs> Hangi günden e, paylaşıyorum bu videoyu ya, ya daha doğrusu editlediğim videolarda hangi gün olacak bilmiyorum ama şu anda meşhur Griffith Gözlem Evi'ne geldik. Bu Los Angeles'ın meşhur simgelerinden bir tanesi. Burayı göstereceğim ama burayı göstermeden önce kiraladığımız arabayı göstermek istiyorum. Bu güzel S U V aracını, çok büyük yedi kişilik. Amerika'da araç kiraları inanılmaz uygun. Sadece şunu bilmeniz gerekiyor ve Türkiye'de kullandığımız standart booking, işte Skyscanner falan, bunlar çok, burada mesela araba yoktu. Ama biz gittik lokal yere. Direkt e, şehir merkezinde, downtown'da, Los Angeles'ta gelirseniz direkt bir tane Avis'in e, bayisi var. Mesela internette hiçbir yerde bulamadığım fiyatları direkt oradan aldım ki bu arabayı yedi günlüğüne beş yüz dolara kiraladık. E, sigortası da dahil. Aklınızda bulunsun. Şimdi bakın şöyle bir manzara. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz bu manzara hakkında?
Evet, meşhur tabela. Ottan boktan bir tabela ama dünyaca meşhur.
Tamam, sen ay sonu çıkmayacaksın ki.
Ne simetrisi var, ne
Evet, şu
Ben ay son, ben ay sonu gireceğim.
ne simetrisi var değil mi?
Ay sonu geldiğimde ekibini
ne bir boku var aga, bok gibi baksana.
Burası şu an Konya Akyokuş'un aynısı değil mi?
şöyle sağlam bir kur hazırla ondan sonra.
<laughs>
İşte fark eden, fark yaratan burası.
Evet. Bize şu anda aslında burası Konya Akyokuş gibi geliyor. Çünkü her şey aynı.
Biralarımızı aldık geldik.
<laughs> Hiçbir farkı yok. <laughs> Bakın. Evet, işin şakası bir yana. Buraya gelirken e, G T A oyunundan yine böyle sahneler aklıma geldi. Gerçekten öyle bir acayip değişik bir duygu oluyor ya. G T A'da oynadığınız yerleri böyle tekrar görmek, gerçeğini görmek daha doğrusu çok değişik bir ruh hali. Bakın girişte bu şekilde böyle.
Griffith Gözlemevi. Bu Griffith soyadında bin sekiz yüz altmışlarda bir e, hayırsever tarafından tamamıyla ücretsiz yapılması için halka açık bir şekilde inşa ettirilmiş. Şu an hala ücretsiz ve içinde bakabildiğimiz bir tane teleskop var. Dünyanın en çok kullanılan teleskobuymuş o da. on iki inç Zeiss mercekli teleskopmuş. Bu da dünyada en çok bakılan teleskoplardan birisiymiş. Muhtemelen burada ve ücretsiz olmasından kaynaklı olabilir. Burası da gözlemevinin bahçesi. Buranın bir numaralı özelliği, acayip güneş geliyor gözüme şu an. Ee, burada birçok kült filmin çekilmiş olması. Ne gibi mesela? Şu anda bulunduğum lokasyon Terminator filminde Arnold Schwarzenegger'in ilk dünyaya böyle giriş yaptığı yer. Evet. Normalde bahsettiğim biraz önceki teleskop burasıymış ama şu anda gündüz vakti olduğu için kapalıymış. Akşam saat yedide gelirseniz buraya ücretsiz bir şekilde buradan yıldızları seyredebiliyormuşsunuz. Buradan da tekrar Los Angeles'ın manzarası. Ya bu manzara gerçekten hala şuradaki gökdelenleri çektikten sonra bana Konya gibi geliyor. <laughs> Çok fazla bir <laughs> manzara olarak bir şey yok yani, açık konuşacağım.
O psikoloji açmamız lazım. O psikoloji <laughs> açamaz.
Konya Akyokuş bilenler bilir, Konya Akyokuş noktasına giderseniz bu manzara <laughs> bu, man-
Akşam pavyon. Akşam pavyona mı gidelim?
Bu manzaranın aynısını bulabilirsiniz ya.
Kırıldı bu sazım. yani bence. Evet, şu anda geldiğimiz lokasyon bu Hollywood yazısının e, fotoğraf için en uygun çekilen yeriymiş. Burayı TikTok'tan gördüm. Gerçekten de normalde yarım saat kırk beş dakika trekking alanı var. Orada yürüyüş yapıp fotoğraf çekebilmek için öyle bir alana yürüyorsunuz ama biz ve bizim gibi böyle hile yapan arkadaşlar arabayla çok yakın bir lokasyona geldik ve hemen iki dakika yürüme mesafesinde burada Hollywood işaretinin tam böyle arkanıza aldığınız bir alana buradan güzel fotoğraflar çıktı. Şimdi e, yolumuz Back to Future'ın çekildiği o meşhur evin önüne doğru gidiyoruz. Yolda da Rus çift arkadaşlarla tanıştık. <laughs> Onları da e, oraya gidiyorlarmış tesadüf. Şu an onları da aldık ve o tarafa doğru yola çıkıyoruz. Orada görüşürüz. Tam bu bölgede bulunduğumuz bu lokasyonda Back to Future filminde hatırlayacaksınız. Araçla buradan uçuyorlardı. Nereye? Geçmişe. Geçmişe dedim biraz önce.
Geleceğe değil mi abi?
Geleceğe miydi? Geleceğe gidiyorlardı. Evet. <laughs> Kapat.
Şimdi nereye geldik? Şimdi de
Sorma, çoktandır. Arkadaşlar.
tahmin edin. Buradaki sahneleri, N P C karakterlerini hatırlayacaksınız. Bakın burada <laughs> N P C karakterlerinden de anlaşılacağı üzere Santa Monica'dayız. Bu sahneleri, özellikle burayı, artık hep G T A dedim ama özellikle burayı kesinlikle G T A'dan hatırlayacaksınız. G T A oynayan arkadaşlar.
Ama şöyle bir şey de var. G T A oynayama, oynamayanlar bu sahneyi meşhur bir diziden hatırlarlar.
Evet, e, neydi o dizinin adı?
Neydi o dizi?
Şey, adını <laughs> daha önce de konuştuk ya. <laughs> E, bir tane yakışıklı bir eleman var, koşuyor falan, can kurtaran.
Evet, o dizi neydi? Evet. <laughs> Can kurtaran.
Ondan sonra bir, bir neydi o filmin adı ya?
Hatta şey, kadının adı neydi? Bir tane meşhur kadın vardı ya.
Kadın, kadın da meşhur.
Ha? O bu dizide mi?
O diziyi siz bildiniz bence. O da o da buralarda çekildi değil mi?
Evet, biz bilemedik ama
Burada.
burası aynen. <laughs>
Aynen. O da burada çekildi. Hopa. Hop. Bakıyoruz. Burası da Pier arkadaşlar, görüyorsunuz. Az ileride Forrest Gump'ın şeyi var. Bu meşhur iskele sahnesini filmin başlangıcında mıydı, sonunda mıydı bir yerde? Meşhur iskele sahnesi bu ilerideki e, kısımda çekilmiş. Şeyden bahsediyorum, bu Forrest Gump.
Ha, Forrest Gump. Ba Babu.
Forrest Gump'ın e, şu filmin başında mıydı, o sonunda mıydı? Hani buradan başlıyor ya, buradan başlıyor, buradan bitiyor.
Valla buradan onu ben de tam hatırlamam ama bundan sonra San Francisco'ya da gidiyor.
Tam orayı hatırlamıyorum. Aynen.
Orada bahsettiğim neydi ismini yine unuttum bak.
Burası aynı zamanda Route altmış altının tam bittiği yer.
Heh.
Onun da tabelası var ileride.
Ama şu manzaraya bak ha.
Onu da göstereceğim. Manzaraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu manzara şu manzara gerçekten güzel.
Fisherman Wharf. San Francisco'daki.
Ha, daha ilerini gördük mü? Gördük.
Yani aynen öyle.
<laughs> Ama burası aslında e, güzelliğinin de önüne geçmiş bir şekilde, yani daha çok ünlü olması burayı biraz daha şey yapıyor.
Yani o, o, o aynen.
Yani aslında şurada hani ne var abi?
Bir de bu bölgede surf için bu bölge müthiş bir meşhur surf.
<laughs> Evet, surf için de bu bölge.
Heh. Burası San Francisco'ya kadar o kıyı şeridi genelde surf için çok kullanılıyor. San Francisco'da da var.
Zaten denizde çok fazla böyle bizim Antalya sahilleri gibi yüzülecek bir deniz olmuyor genelde okyanuslarda.
Ha, denize yüzülecek bir deniz yok. Suyu, suyu aynı o noktada şey değil. Ama surf için
Daha çok böyle surf için,
ya bazı markalar bunu kullanıyor zaten.
değil mi?
Ee, San, Santa Cruz var mesela San Francisco tarafında. Orası da çok meşhur. Aynı bu tarz. Ya surf markaları falan onu mümkün olduğunca Vans, Mans falan kullanıyor yani. Surf ayağı altında.
Bu hippilerin bir numaralı simgesidir. Volkswagen. T üç, T bir, T iki, T üç.
Aa evet evet. Bu da Route altmış altı ile ilişkilendirilmiş herhalde.
Heh, heh. Aynen ve hippilerin memleketidir buralar. Bu sahil kısımları.
Abi şurayı, burası çok ikonik. Şu alan, Pacific Park alanı çok ikonik.
Ee, aynen park.
Bu alanda aslında millet bilmiyormuş. Birçok film burada çekilmiş. Iron Man, Spider-Man.
Abi bu, bu Amerika'nın bu sahil kısmının hepsinde var. Santa, Santa Cruz'da da benzerdir.
Evet.
Santa Cruz da çok meşhurdur. Aynı benzer şekilde sahil kesimi.
O. Ama burada
Böyle park vardır. Park içinde ne bileyim şeydir yani. Surf yapanlar, parka girenler, şeyler.
aynen. Aha burası da sembolik olarak herhalde Route altmış altı.
Ha.
Burası ama çok meşhur diye biliyorum ben. Burası özellikle burada birkaç film çekildiğini duymuştum. O açıdan
Sahil, sahildeki bu park konsepti ilginç değil mi aga ya? Benim en ilginci o gidiyor.
sahilde bir park değil mi? Garip.
Yani bizde ne yaparlar böyle sahile mi? Yani abi bize sahili vermezsin ya.
Bize böyle sahilde hemen köşede otur olur bir kere.
Yani abi park düşünsene ya şunu, bunu yapmazlar ya.
<laughs>
Bunu ne çocuklar bilsin diye bunu <laughs> kimse yapmaz yani bizde sahilde. Ama Amerika'da meşhur.
Went viral. Right stroke put a baby in a spiral.
Evet dostlar, bu videoyu da tam burada güzel bir gün batımında tamamlamak istiyorum. Şu anda tam bu pierin bitiş noktalarındayız ve arkamızda Los Angeles'ın silüeti eşliğinde. Sizler eğer bugün benim videomu seyretmekten keyif aldıysanız lütfen bir beğeniyi ve yorumu eksik etmeyin. Ayrıca kanala abone değilseniz de kanala lütfen abone olun. Şimdilik herkese Los Angeles'tan elveda. Evet, şöyle bir restorana geldik. Burayı da Forrest Gump filminden hatırlayacaksınız. Burada e, o Teğmen'le bir iş yapıyordu. İş mi yapılıyordu? Ne oluyordu hocam?
Teğmenli
Teğmen'le
balığa çıkıyorlar, shrimp yakalamaya başlıyorlar. Sonra o iş üzerine uzmanlaşıp restoran açma hikayesi var Teğmen'in.
işte tam bu Santa Monica'da yer alan bir yer. Deneyeceğiz. Ve bakalım lezzetli mi göreceğiz.